Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Promosyon uygulaması öteden beri var olan bir uygulama. Yani promosyon uygulaması ilk defa şimdi çıkan bir uygulama değil. Değerli izleyicilerimiz az çok bilgi sahibi. Ancak bunun da püf noktaları var.
Miktarı artacak herhalde. Kamu bankaları şimdi onun fitilini ateşliyor. 8 bin ile 12 bin lira arasında ödenecek. Bunun özel bankalara da yayılması bekleniyor.
Yani aslında kamu bankaların, daha doğrusu Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimiyle oluşturulan rakamlar taban rakamlar. Yani bunlar en üst rakamlar değil, onu söyleyelim.
Yani rekabet daha üst rakamlara da ulaşabilir mi?
Altına düşmesin diye. Nasıl mesela çalışma hayatında işverenler asgari ücretin altında ücret ödeyemiyorsa bu promosyon için de alt sınırlar oluşturuldu.
Evet.
Ancak şunu söyleyelim, taban 8 bin lira değil. Çünkü 8 bin lira dersek yanıltmış oluruz izleyicilerimizi. Neden? Şimdi 16 milyon emekli derken kendileri çalışarak kendi maaşından dolayı maaş alanlar var. Onların promosyonu ayrı. Bir de dul ve yetim maaşı var.
Ölüm aylığı alanlarınki 5 bin lira olacak.
İşte ölüm aylığını çok sayıda izleyicimiz soruyor. Ölüm aylığı nedir? Ölüm geliri nedir? Yani dul ve yetim maaşı alanlar.
Evet.
Şimdi en düşük emekli maaşı alan, yani kendi çalışmasından dolayı alan ne kadar? 10 bin lira. Dolayısıyla 10 bin lira olduğu için bu promosyon olarak en az 8 bin lira alır. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ama eğer yetim maaşı alıyorsa, dul maaşı alıyorsa 8 bin lira alamayacak. Neden?
Onlar 5 bin lira alıyor değil mi?
Onların sınırı zaten 3 bin liraydı. 3 bin liradan 5 bin liraya çıkarılacak.
Evet.
Yani en düşük 3 bin liraydı, 5 bin liraya çıkacak. Neden? Bir emekli en düşük maaş ne kadardı? 10 bin lira. Diyelim ki öldü. O sigortalı öldüyse, dul eş ve çocuğu varsa dul eşe yarısı bağlanıyor. Ne kadar? 5 bin lira. Yetime de 2500 lira. Dolayısıyla yetim 2500 liranın promosyonunu alacak. Dul eş de 5000 liranın promosyonunu alacak. Bu da 5000 liraya denk geliyor. Ama şunu söyleyelim. 10 bin lira alıyorsa 8 bin lira. Maaş ne kadar artıyorsa kamu bankalardaki rakam 12 bin lirayla sınırlı. Tavan 12 bin lira. Emeklilere verdiği maaş. Ancak bu demek sadece bu rakamlardan ibaret değil. Gelmeden önce zaten baktık. Bu rakamlardan önce de özel bankalar daha yüksek promosyon veriyor. 15 bin liraya kadar promosyon veren özel bankalar var. Bu son açıklamalardan önce.
Ama onların herhalde maaşı biraz yüksek.
Geliyorum ona.
Yüksek maaşlı emekleri.
Tavan diyorum, tavan.
Evet.
Şimdi burada tavan 12 bin liraya. En üst rakam 15 bin lira. Ama neye, nasıl veriyor? Doğrudan doğruya 15 bin lirayı vermiyor da diyor ki 10 bin lirayı veriyorum, işte bilmem telefon faturanı taşırsan ya da şunu yaparsan 5 bin lira daha veriyorum.
Bir kısmı puan olarak oluyor ya da bağlarsan.
Veya işte bilmem bonus veriyorum, bilmem şunu veriyorum ya da EFT'den ücret almıyorum diye değişik bir şekilde veriliyor. Yani burada bir standart yok aslında. Standart olmayınca vatandaşın kafası da karışık. Yine Bize gelen sorulara baktığımız zaman hükümetin bu son açıklamasından sonra bankalardan çok sayıda zorluk çıkarma durumuyla karşı karşıya olduğunu söylüyoruz. Yani normalde promosyon dediğin her vatandaşın hakkıdır. Mevcut mevzuata göre anlatamadık şimdi. Sen istediğin zaman şeyini, yani elbette ki bankayı değiştirebiliyorsun. Bu vatandaşın inisiyatifinde olan bir olay.
Evet. O konuda bir soru var. Mesela seyircimiz sormuş. Halen bankaya taahhüdü olan emekliler ne yapacak?
Halen taahhüdü var.
Mesela 3 yılda 3 yılı için taahhüt yapılıyor ya.
Evet.
Bir yılı dolmuş, 2 yılı daha var. Ne yapacak?
Tamam, o 2 yılın promosyon ödemesini bankaya iade edecek. Dolayısıyla artık oradan kurtulacak. Banka diretemez bunda. Ama bize gelen suallerden, izleyicilerimizden vay ben sana kredi kartı verdim, vay sana şunu verdim. Bunu sürünceme götürdüklerini şahit oluyoruz değerli izleyicilerimizden. Bazı bankalar diyorlar ki işte senin kredi kartı sicilin bozuk. Vay senin kredi kartını kullanıyorsun, vay şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Hesabın naklini engelliyor. Böyle durumlar var.
Yani o promosyonun taşınmasını, başka bankaya taşınmasını engelliyor.
Engelliyor. Engelleme meselesi çok fazla, bir sürü bahaneler ileri sürülerek vatandaş buradan mağdur, vatandaşın mağdur olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu mağduriyete toplu bir çözüm lazım. Nasıl toplu bir çözüm lazım? Şimdi bu durumdaki vatandaşlar ne yapabilir? Gitti, taşıyacak ama banka izin vermiyor. Veya çağrı merkezinden arıyor, bankadan hiç kimse çıkmıyor. Dolayısıyla vatandaş ortada kalıyor. Vatandaş bununla ilgili ne yapabilir? Tüketici hakem heyetine şikayette bulunabilir. Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunabilir. Yine Alo 170 hattından SGK'ya bildirebilir. Aslında bu sorunu atlatmak çok kolay. Çok basit bir şekilde. Neden? Şimdi şuna bakar. Bak, Sosyal Güvenlik Kurumu'na baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin genel bütçesinden sonra Türkiye'de en büyük bütçe 6-7 bakanlığı toplasan SGK'nın bütçesine denk gelmiyor. Bütün SGK'nın primleri bankalar aracılığıyla ödeniyor. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu bankalarla yaptığı protokolde bankalara bir şart koyarak bu sorunun önüne gidebilir. Nasıl bir şart koyabilir? Promosyon taşınmasında zorluk çıkaran veya vatandaşın sorularına cevap vermeyen bankalara ne yapar? Prim ödemesini o bankaya yaptırmadığı takdirde o banka zaten işi biter. Çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun inanılmaz bir gücü var. Primler hep orada yatıyor. Bütün alacakları, verecekleri banka aracılığıyla. Dolayısıyla bir protokolle bunun çözümü mümkündür. Zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nun başkanı Doktor Raci Kaya Bey zaten banka kökenli, biliyorsun. Banka deneyimi de var. Dolayısıyla buradan sesleniyoruz. Vatandaşın bu mağduriyetinin giderilmesi için bankalarla protokolün göz önünde bulundurulması. Hatta buna şöyle bir örnek verebiliriz.
Özel hastanelerle SGK arasında bir protokol var. Aykırı davrandıkları zaman cezai müeyyideler var.
Ya da anlaşması iptal ediliyor.
Dolayısıyla burada da protokol yapılır. Doğrudan doğruya iptal olmasa bile cezai müeyyideler konulur ve bu bertaraf edilir.
Evet.
Son derece basit bir sorun.
Seyircilerimizden Mehmet Bey soruyor. Ben 7500 lira 3 yıllığına anlaştım. Ancak bankamla da devam etmek istiyorum. 12.000 lira alma hakkım olursa o 7500 liranın üzerini tamamlayabilir mi mevcut bankam diyor.
Yani kamu bankası ise zaten şey yapabilir. Hükümetin son açıklamalarından sonra kamu bankası yapması lazım ama özel bankalarda yapmadığı takdirde bir müeyyidesi yok.
Evet, onu belirtmemiş.
Zaten bir anlaşma yaptım diyor özel banka. Çünkü bu borçlar kanununa göre baktığın zaman iki taraf karşılıklı olarak oturuyor. 3 yıllık taahhüdü de bitmemiş, durup dururken banka ben niye yapayım, ben niye artırayım dediği zaman bunun bir müeyyidesi yok, maalesef yok.
Yine başka bir seyircimiz <clears throat> sormuş. Ben yeni emekli olacağım. Banka promosyonunu nasıl alabilirim diyor.
Evet. Banka promosyonunu almak son derece basit. Kamu bankaları ise E-Devlet üzerinden de başvuruda bulunabilir. Hem değiştirmek için SGK'nın zaten sitesine girdiği zaman onu bildirmesi yeterli. Emekli olacağı zaman bankayı yazıyor zaten. Hangi bankaya yazmışsan ona maaş yatırıyor ilk.
Hangi bankadan emekli maaşını almak istediğini zaten oraya yazıyor.
Evet. Yazmamışsa Sosyal Güvenlik Kurumu otomatikmen zaten yanılmıyorsa en son Ziraat Bankası'na yatırıyordu. Yattıktan sonra ertesi ay ne yapar? Maaşını çektikten sonra hangi bankanınki daha yüksekse o bankayla anlaşır. Bunu da Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirdiği zaman anında promosyonu da alır. Maaşı da oraya yeter. Son derece basit. Aslında burada başka bir soru daha var.
Tabii size gelen soruları da söyleyelim.
Çok ilginç. Birden fazla maaş alanlar var.
Evet.
Yani bir kişi aynı anda 3 tane maaş alıyordur. Dolayısıyla ben 3 tane promosyon alabilir miyim diyenler var. Çünkü şöyle düşün. Kişi kendisi emekli. Eşi vefat etmişse bir iş kazasında vefat etmişse iş kazasından dolayı bir gelir alabilir. Bir de ölüm sigortasından maaş alabilir. Bu durumda 3 maaş var. 3 maaş için tek promosyon mu? Hayır. Her bir ayrı dosya olduğu için her bir dosya için ayrı ayrı promosyon alma hakkına sahip.